Sevgili dostlar, 18 Mayıs YouTube nitel araştırma dersimizin artık sonlarına yaklaştık ve kaynakçayı konuşuyoruz. Önceki oturumlarımızda biliyorsunuz APA 7 ile ilgili bazı kuralları hatırlattım. Bir de metin içinde APA 7'yi nasıl kullanabiliyoruz? APA 7 kurallarına göre metin içinde kaynakça gösterimini nasıl yapabiliyoruz konuştuk. Bu oturumumuzda ise metin dışı, yani metin dışı dediğim o önerilerden sonra başlayan kaynakça denilen kısım var ya işte. Oraya acaba biz nasıl konuşacağız? Orada acaba biz APA 7 kurallarını nasıl işleteceğiz? Bunu konuşalım. O zaman yine ekran paylaşımı yapayım ben. Evet, şuradan geleyim hemen. Evet. Şimdi diyelim ki bir rapor olsun. Kaynakçada nasıl göstereceğiz? Oradan başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yine yazarların soy isimleri ve adlarının ilk harfi, nokta virgül, nokta virgül, nokta virgül ve bu işaret biliyorsunuz İngilizce'de bu şekilde kullanılacak. Biz de V diye kullanacağız. Ve sevgili dostlarım, bir bu raporsa raporun adı italik olacak, dikkat edersiniz ve ilk harfler hep küçük. Sadece ilk harf büyük, I kelimesi yani I harfi büyük. C, D görüyorsunuz. İşte A, D, J harfi küçük devam ediyor. İtalik olacak ve o raporun internet adresi. Dolayısıyla bu şekilde bir gösterim yapabilirsiniz. Makale ise, bu bir makale ise, makalede derginin bir kere neresi italik olacak hocam diye bana soracak olursanız, italik olan kısım, bakın dikkat ederseniz derginin başlığı. Yani bunları ezberlemenize gerek yok. Ama kulağımız alışsın. Derginin başlığı italik. Çalışmanın başlığı değil. Çünkü dergiyi açtığımız zaman her çalışma farklı sayfalarda ve her çalışmanın başlığı var ama <clears throat> her çalışmanın başlığını biz italik olarak göstermiyoruz. Mesela kitabın başlığı italik olur. O bilimsel derginin başlığı italik olacak. Tezin başlığı italik olur. Ama tezin içerisindeki herhangi bir şeyin başlığını veya derginin içerisindeki herhangi bir makalenin başlığını, kitabın içerisindeki herhangi bir bölümün başlığını italik olarak yapmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada yine Ourlemas ve Baker isimleri var. Bu soy isimleri pardon. Bunlar isimlerinin halleri. 2018 yılı başlık yine ilk harf sadece M harfi büyük, diğer harfler küçük dikkat ederseniz. Ve noktayı koyduktan sonra derginin Journal of Applied Psychology, yani J, A ve P harfleri büyük dikkat ederseniz ve italik. Volüm 103. volümmüş. Sayı 11. İtalik olan volüm.
O derginin cildi daha doğrusu. O italik olacak. Şu italik olmasına gerek yok. Virgül, sayfa sayıları ve nokta koyuyoruz. 1230 tire 1241 nokta ve APA 7'de çok sıkça bunu uyarıyorlar bakın. Bir önceki oturumumuzda dikkat ettiyseniz Sinem Hocam şöyle bir soru sormuştu. Yani bu sayfa numarasını pek alışkın değiliz. İşte Bektaş ve Çalışkan 2019 der geçeriz. Yani Bektaş ve Çalışkan 2019 virgül işte sayfa 78 demeyiz. APA 7 bunu vurguluyor biliyorsunuz. Buna çok alışkın değiliz dedik. Ben de dedim ki zaten hakemler de çok fazla buna şey yapmıyorlar. Yani çok böyle hani katı bir şekilde karşı çıkmıyorlar dedim ama şuna bakın, karşı çıkan hakemler çok gördüm. Bu DOI numarası, HTTP diye başlayan, DOI diye başlayan kısım. Bunu artık neredeyse birçok hakem diyor ki DOI numaralarını vermemişsiniz, gidin DOI numarasını bulun ve verin şeklinde ifade ediyorlar sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat etmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Bu DOI numarası artık son zamanlarda mutlaka verilmesi gerekir bir hale aldı APA 7 ile birlikte sevgili dostlarım. Evet, kaynakça dışta gösteriminde, makale gösteriminde sevgili dostlarım nasıl gösterileceğini bir kere daha tekrar etmemiz gerekirse derginin adı italik oluyor ve derginin baş harfleri J, A ve P görüyorsunuz büyük harflerle, volümü yani cildi italik olacak. Diğer kısımların italik olmasına gerek yok. Bir de şu çalışmanın başlığı Motivating Job Characteristics diye başlayan kısımda sadece çalışmanın başlığının ilk harfi büyük oluyor. Diğerleri hep küçük, dikkat ederseniz ona da dikkat ediyorsunuz sevgili dostlarım. Yine bu metin dışı dediğimiz kaynakça kısmında alfabetik olarak verilecek. Yani yıla göre değil, alfabetik olarak. Yani A'dan başlayacağız. Z'ye doğru gideceğiz. Ona da dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi yazar sayısı 20'ye kadar ise tüm yazarlar kaynakçada gösterilecek. 20 tane ise tüm yazarlar o dıştaki kaynakçada gösterilecek. Şayet 20'den fazla ise 19. kadar yazılacak. Diyelim ki 36 yazarlı. Ben burada diyelim ki 36 yazarlı demişim. <clears throat> 19. yazardan sonra nokta nokta konulacak ve 36. yazara kadar bakın şu şekilde nokta nokta konulacağını göstermişim ben. 36. yazara kadar bu şekilde devam edecek. 36. yazarın soy ismi de söylendikten sonra yıl verilecek. Mesela burada bir örnek gösterim var. Bakın şu L atmaya kadar 19. yazar olması lazım. Ondan sonra virgül koymuşuz, devam etmiş, nokta nokta demişiz ve son yazarı yazmışız, 96 demişiz ve ondan sonra da görmüş olduğunuz gibi diğer kısımlarını vermişiz. Bu bir proje şeyiymiş. Dolayısıyla projenin başlığı, makalenin başlığı, ardından derginin başlığı italik olacak olduğunu söylemiştik. Volümü, işte sayısı, sayfa numarası ve yine HTTP şurada olduğu gibi adresi sevgili dostlarım.
Şimdi metin dışı kaynakçada 5 yazarlı iki farklı çalışma olsun. Ama ilk yazarın soyadı ve basım yılı aynı olsun. Bakın Bektaş, Bektaş, 2018, 2018. İkinci yazarlara bakalım. Çalışkan, Çalışkan aynı. Üçüncü yazarlara bakalım. Akalın, Güzel. Ha, değişti bak burada. Üçüncü yazar Akalın, dördüncü yazar Güzel. Şimdi bu durumda Bektaş ve diğerleri mi kullanayım burada olduğu gibi? Şurada da Bektaş ve diğerleri kullanırsam şimdi iki farklı çalışma olmasına rağmen bakın aynı olmuş olacak. Doğru mu? Yani Bektaş ve diğerleri olur. Bektaş ve diğerleri. Yıllar da aynı. Bunun yerine ne yapın diyor APA 7? Bektaş ve diğerleri 2018 yerine Bektaş, Çalışkan, Akalın ve diğerleri 2018. Bektaş, Çalışkan, Akalın ve diğerleri 2018. Diğerinde de Bektaş, Çalışkan, Güzel ve diğerleri 2018 değil. Yani et al. İngilizce'de de biliyorsunuz et al olacak. Anlatabildim mi demek istedim burada? Dolayısıyla sevgili dostlarım eğer 5 yazarlı olmasına da yani 4 yazarlı da olabilir, 6 yazarlı da olabilir, 7 yazarlı da olabilir. Ben burada 5 yazar üzerinden örnek vermeye çalıştım. Bu şekilde bir kullanım yapacaksınız sevgili dostlarım. Peki aynı yazarın aynı yıldaki çalışmalarını nasıl kaynakçada göstereceğiz? Metin içinde konuşmuştuk biliyorsunuz. 2012A, 2012B deyin demiştim. Bakın burada aynısı. 2012A'yı önce vereceğiz. 2012B'ye bir alttaki satırda vereceğiz. Bu arada şunlara dikkat edin. Bakın 1 santimetre falan içeriden ikinci satırlar, üçüncü satırlar içeriden verilecek. Ona dikkat ediyorsunuz kaynakçada sevgili dostlar. Yani bunu da yapmayanlar olabiliyor. Burada da hata yapanlar olabiliyor. Kaynakçada APA 7'ye göre ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci satırlar neyse içeriden verilecek. 2012A, 2012B denildikten sonra bakın diğer gösterimler aynı sevgili dostlarım ve mutlaka DOI numaralarına vermeye dikkat ediyorsunuz. Bu çok özellikle vurgulanmaya başladı. DOI numaraları verilmezse mutlaka hakemler uyarıyor. Bir kere daha altını çizelim. Sinem Hocam'ın bir sorusu var.
Hocam ilk sorum DOI'yi vermeden önce DOI deyip iki nokta üst üste koyuyor muyuz?
Hayır, buradaki gibi bakın.
Direkt HTTP.
HTTPS aynen buradan başlıyoruz.
Hı hı.
Veya dedim ki diyelim ki makalenin derginin şeyine gittiniz. İnternet sayfasına gittiniz. Orada dergi bu format dışında DOI şeklinde verdiyse orayı da alabilirsiniz ama genellikle hep bu formatı kullanıyorlar. Yani mutlaka HTTPS işte :/doi.org deyip numarayı veriyorlar. Yani dergilerin sayfasında zaten DOI numaraları artık verilmeye başlandı. Veriliyordu daha doğrusu da. Yani biz kaynakçaya yeni yeni <laughs> böyle koyuyormuşuz gibi söyleyelim. Dolayısıyla mutlaka bu numaraları vermeniz isteniyor sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat ediyorsunuz.
Anladım hocam. Peki bir de bunun en sonunda da nokta olması gerekmiyor mu? DOI'nin sonunda da.
Şu mesela şuradaki 84'ün sonunda mı?
Evet.
Olabilir. Yani onun belki ben atlamış olabilirim şey içerisinde. Ona bakabilirsiniz. Eğer varsa nokta koyabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Dediğim gibi önemli olan format olarak ne yapacağımız. Format olarak şu. Yazarın soy ismi, adının ilk harfleri büyük olacak ve işte ikinci yazar veya işte yazarın 2'den fazla yazarlısı diğerleri diyeceğiz. 2012 diyeceğiz. Bu yazarlar aynıysa 2012A, 2012B, 2012C diyeceğiz. Ama bunlar tabii ki bunu ikisini de kullandıysak şöyle düşünmeyin lütfen. Şimdi bu Jasper Kammayer'in diyelim ki 2012'de 5 tane çalışması olsun. Siz bir tanesini kullanacaksanız AB demenize gerek yok. 3 tanesini kullandınız, o zaman ABC diyeceksiniz. Buna dikkat ediniz. Yani bazıları öyle anlıyorlar. Hocam ben kullanmasam da ABC diyecek miyim diyor. Hayır, kullanmıyorsanız sadece 2012 demeniz yeterli. Çünkü kaynakçada o kullandığınız şeyi göstereceksiniz. Buna dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir sorumuz var galiba, bakalım. Sorumuz yok. Devam ediyoruz. <coughs> Şimdi kitapta ne yapacağız kaynakça metin dışında? Şimdi DOI olmadan veya DOI olunca diye ikiye ayırmışım bu arada. Birincisi DOI olmadan vermiş olduğum bir örnek. İkincisi de DOI'li bir örnek. Yani mutlaka ikincisini kullanmanızı artık öneriyorum. Çünkü buna tekrar ediyorum, hakemler dikkat ediyorlar. Bell ve Waters bir şey yapmış. Söyleyin. Çalışma, bir kitap yazmışlar. 2014 yılında yazmışlar. Buraya artık biliyoruz. İçeriden vermişiz. Bakın ikinci satır içeriden olacak. Kitabın başlığı italik olacak demiştim. Çünkü bir şeyin başlığı italik olur. Bir şeyin başlığı italik olur. APA'ya göre bir şeyin başlığı italik oluyor. Bunun altını çizelim. Kaçıncı edition'mış? Yani kaçıncı Türkçe'de ne deniyor edition'a? Baskı mı deniyor? Baskı deniyor. Altıncı baskı diyoruz ya biz. Burada da altıncı edition, altıncı baskı. Bakın bu italik değil. Sonra farklı olarak şunu söyleyelim. Bakın eskiden atıyorum Ankara iki nokta üst üste anı yayıncılık. Ankara iki nokta üst üste atıyorum TGM yayıncılık diyorduk. Şimdi o Ankara lafını kaldırdık. New York, işte Londra, Washington neyse onları kaldırıyoruz. Sadece yayın evinin ismini veriyoruz. Bakın burada yayın evi verilmiş. Sinem Hocam?
Hocam mesela 6. basım ya, biz bu tarihte 6. basımın tarihini mi vermemiz gerekiyor yoksa ilk basımın mı?
Hayır, 6. basım, evet. Yani o edition, o baskı hangi tarihe aitse onu vereceğiz.
Tamam, tamam. Teşekkürler.
Rica ederim. Mesela Cameron Smith galiba 2019 yılında bir kitap basmış. Yine bakın dikkat etseniz ilk harf büyük başlıyoruz. İtalik. Niye burası italik hocam? Çünkü bu kitap ve kitabın başlığı italik olur. İki nokta üst üste Yani kitabın başlığında iki nokta üst üste konulmuş. O yüzden yine büyük harfle başlıyoruz. Bitirdikten sonra ne olacak? Yayın evi neresiyse işte Australian National University Press, yani Avustralya işte Ulusal Üniversite Basım Eviymiş. Ve burada noktayı koyduk. O kitabın eğer DOI numarası varsa görmüş olduğunuz gibi bu DOI numarasını verin diyoruz sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat ediyorsunuz metin dışında kaynakçayı sunarken. Peki editörlüyse <coughs> editörlü ise ne yapacağız? Bak şöyle yani <coughs> işte Lindquist, Neo, Snyder ve Tracy 3 yazarlıymış. 3 editörlüymüş daha doğrusu, özür dilerim. 3 editörlüymüş. Aç parantez EDS yazıyor. Yani editör. Bizde de ED yazanlar var ve editör diye uzun uzun yazıyoruz biliyorsunuz biz. Yazdık, kapattık parantezi, noktayı koyduk. 2014 yıl, basım yılı. Kitabın başlığı Complementary Alternative diye başlıyor. Kaçıncı edition'mış? 7. edition. İşte İngilizce'de 7 THED yazmışlar. Biz de 7. Edition, 7. baskı, basım diye yazabiliriz. Kapattık parantezi, Springer yani yayın evinin kendisi. Dolayısıyla burada dediğim gibi eskiden atıyorum New York iki nokta üst üste Springer yazılırdı. O basılan yeri kaldırdılar. Öyle söyleyeyim. Ona dikkat edebilirsiniz. Bu Helbich'in yine kitabında da Helbich yine editör, dikkat ederseniz. Yine kitabın başlığı italik, yayın evi ve yine DOI numarası verilmiş şekilde sevgili dostlarım. Peki Türkçeden İngilizceye bir durum söz konusuysa, yani siz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Türkçe bir kitap kullandınız, Türkçe bir kitap kullandınız ama bastığınız dergi İngilizce, yani İngilizce bir yayın basıyorsunuz ama Türkçe kitap kullandınız. Bu durumda nasıl verebilirim? Olayı anlatabildim değil mi? Yani siz İngilizce yazıyorsunuz makalenizi ama Türkçe bir kitap kullandınız. Bu durumda bakın burada olduğu gibi, bu arada bazı isimleri atmış olabilirim. Yani böyle <laughs> bulamayabilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye bazı isimleri öylesine yazdım. Mesela Çalışkan O ve Aydın K 2007 yılında basmış olsun bu kitapları. Onu söyleyelim sevgili arkadaşlarım. Klinik psikoloji diye diyalog ve yüzleşme. Burada klinik psikolojinin P'si küçük olacak. O yanlış yazılmış. Yani ben yanlış yazmışım, onu düzeltelim. Çünkü sadece ilk harf büyük olacak biliyorsunuz. Ve şöyle ne buna <coughs> dikdörtgen köşeli ayraç mı deniyordu? Tam şeyini unuttum. Şu şekilde bir ayraç kullanıyoruz ve oraya İngilizcesini yazıyoruz. İngilizce başlığını ve yine yayın evini yazıyoruz. Atıyorum. Burada da yine anı yayıncılık değil de anı public, yani anının İngilizce kullanımı, anı publication mi diyorlar artık, ne diyorlarsa onlar. Onu kullanmamızda fayda var. İngilizce bir dergiye göndereceğiniz zaman sevgili dostlarım. Devam edeyim.
Peki çeviri bir kitapsa, yani kitabımız çeviri, ne yapacağız o zaman? Şunu yapacağız. Yazarlar yazacağız, yani yabancı yazarlar bunlar. Birinci yazar, ikinci yazar, işte soyadı, adı yine yazdık. O and işaretini yani V işaretini koyduk. Görmüş olduğunuz gibi. Yılını yazdık. Diyelim ki 2008 yılı ya da 2010 20 yılı diyelim. Çevrildi yani. Çeviri yılı neyse onu yazacağız tabii ki. Kitabın başlığı, Türkçe başlığı. Bu çeviren kişinin adı. T translator yazıyor. Yani T çevirici, yani diyelim ki işte Orhan çevirmiş olsun. O nokta çalışkan virgül çeviren diyoruz. Yani çev yazıyorlar Türkçe'de biliyorsunuz. Ç, E, V nokta yazıyorlar. Dolayısıyla burada parantezin içerisinde dikkat ederseniz çeviren kişinin soyadını yazıyoruz. Adını ön tarafa getiriyoruz. Tam tersi bir yaklaşım kullanıyoruz. Ve yine yayın evi, yayın evinden sonra da kitabın orijinal basıldığı yıl. Çok önemli. Yani mesela burada bakın bir tane örnek vermişiz. Schiller 2018 demişiz. 2018 yılı bu Kimmich isimli kişinin çeviri yılı. Fakat bakın orijinal basılan yıl ise 1804'müş. Yani buraya diyoruz ki kitap 1804 yılında basıldı diye Türkçe'de yazabiliriz. İngilizce'de original work published 1804 diye yazılmış. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Dolayısıyla buradaki kitabın yazarının kendi ismi, yılı, yıl, çeviri yılı, kitabın başlığı, başlığını yazdık. Parantez açtık. Çeviren kişi, virgül çeviren diye bir ifade kullandık. Yayın evi, yayın evinden sonra da bir parantez daha açıyoruz ve kitabın orijinal basım yılı ne zamansa onu yazıyoruz sevgili dostlarım. Devam edeyim. Peki bölüm yazarını nasıl vereceğiz? <clears throat> Şeyde yani ben sadece o şeyi editörü var ama bölüm yazarını 6. bölümü kullandım. 6. bölümdeki yazarları kullandım. Ben kitabın hepsini kullanmadım. Bu durumda ne yapacağım? Bakalım şimdi. Yazarın, yani bölüm yazarının soyadı işte Aslan, GA dedik. MG değil, Mehmet Gazi Aslan'daki Aslan'ın yazdık. Aslan virgül MG dedik. Yılı 2020 olsun atıyorum. 2019 neyse. Title of chapter yani bölümün başlığı. Bakın italik değil. Bölümün ne demiştim? Kitabın başlığı italik olur demiştim. Bölümün başlığı italik değil. Kimin editörlüğünde? İşte editörler kimse onları yazıyoruz. Aç parantez editör diyoruz. Bakın kitabın başlığı geldi şimdi. İtalik ama o. Görüyorsunuz. Kaçıncı edition'sa onu yazdık. Tabii burada bunu yazdıktan sonra PP page of chapter demiş. Yani o bölümün sayfa numaraları. Yani SS diyeceğiz bize, nokta diyeceğiz. İşte 216-276 gibi yazacağız ve yine yayın evini vereceğiz sevgili dostlarım. Bakın burada bir örneği var. Görmüş olduğunuz gibi biz de kitaptaki bölüm yazarını biz dışarıya kaynakça olarak vereceksek bu şekilde bir yol izleyeceğiz sevgili dostlarım. Yine şurada DOI numarası verilmiş. Buna da dikkat ediyorsunuz. DOI numarası verilmesi önemseniyor.
Evet, metin dışı kaynakçayı da bu şekilde söyleyebiliriz. Şeyi buraya metin dışı kaynakçaya almamışım ama web sitesiyle ilgili metin içi kaynakçada bahsetmiştim biliyorsunuz. Metin dışı kaynakçada da aynı şekilde formatımız. Yine eğer web sayfasında kişinin adı soyadı varsa aldığımız şeyin kişinin adını soyadını bu şekilde göstereceğiz ve alındığı erişim tarihi diyoruz biz biliyorsunuz. Erişim tarihi veya erişim adresi deyip adresi ve tarihi yazacağız, bitireceğiz. Eğer yazar yoksa başlık neyse başlığı vereceğiz sevgili dostlarım web şeyinde de. Bu APA 7 ile ilgili biraz önce gösterdiğim kaynakçayı, yani birinci oturumun başında gösterdiğim kaynakçayı indirdiğiniz zaman orada Facebook, Twitter, Instagram gibi böyle sosyal medyalarda nasıl sosyal medyadan eğer bir şeyler kullandıysanız onlardan nasıl kaynakça atıf yapılır onları da göstermişti. Aynısı benzer mantık. Onu da inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bunu söyledikten sonra bir sorumuz var galiba. Hemen ona bakalım. Diyor ki Mehmet Gazi Hocam, internet kaynaklarına değinmiş miydiniz diyor. Evet, değindiğimi söylemeye çalıştım. Onu da açıkladım şu anda Mehmet Gazi Hocam. Sinem Hocam.
Hocam ben de bir sempozyumda sunulan bildiriye kaynak göstermek istersek. Mesela şey onların kitabı oluyor ya mesela sempozyum kitabı. Onun ne şekilde göstereceğimizi soracaktım. Hatta geçen de orada biraz takıldım da.
Evet. Aynı mantık. Şuradaki aynı mantık. İtalik olan ne olacak? Eğer bildiri o bildiri kitapçığında basıldıysa, hani uzun bir konferansın sonunda belli bir süre sonra kitapçık çıkıyor ya.
Hı hı.
Orada basıldıysa artık kitabın başlığı italik olmak zorunda. Bilmem ne kongresi de orası italik olacak. Sizin şeyiniz söyleyin, başlığınız italik olmayacak. Yani bildirinin başlığı şurada olduğu gibi mesela siz adınızı yazacaksınız. 2018 diyeceksiniz. Bildirinizin başlığını italik olarak yazmayacaksınız. Ardından bildirinin, o konferansın, kitabın başlığı neyse onu yazacaksınız. Sayfa numarası, cildi varsa cildini, yoksa sayfa numarasını verip bu şekilde bitireceksiniz. Eğer kongre kitapçığında basılmadıysa o zaman yani işte bu şekilde yine adınızı soyadınızı yazıp bildirinizin şeyini söyleyin. Bildirinizin başlığını verip
Adını.
bildiri neredeyse işte o bildirinin şeyi bilmem ne kongresi diye yazıp tarihleri işte 02 10 Mayıs 2021 gibi tarih aralığını verip bitirebilirsiniz.
Hı. Tamam hocam, teşekkür ederim. Bir yerde şey görmüştüm mesela işte nokta nokta bildirisinde sunulmuştur diyor.
Evet.
Sonrasında tarih veriyor sanırım. Yok.
Tarihi başta veriyor.
Yani o
Sonrasında işte bilgisinin olduğu ili veriyor. Öyle bir örnek görmüştüm de.
evet, o açıkladığım ikinci örnek. Yani APA 7'de dediğim gibi öyle nokta nokta bildirisinde sunulmuştuğu bir ifadesi yok ama APA 7'de dediğim gibi yazarların isimleri ve tarih verildikten sonra bildirinin başlığı, eğer bildiri bir kitapçıkta basıldıysa o kitapçığın başlığı italik olarak verecek. Aynen dergi gibi. Sonra o kitapçığın hangi sayfasında o bildiri basıldıysa uzun metin veya kısa özet olabilir. O sayfalar verilip ve cildi de varsa cildi de verilip aynen şu işte aynı dergide gösterildiği gibi bitirilebilir. Evet, dediğiniz gibi henüz kitapçık basılmadı ama öyle bir şey olmuyor da yani basılmadı diyelim ki. O zaman şu şekilde dediğim gibi yani yine yazarların isimleri, tarih, ardından bildirinin başlığı ve işte bilmem ne kongresi, işte 4. Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi gibi bir şey olsun atıyorum. O zaman işte bunu yazdıktan sonra tarih aralığı ve hatta yapılan il ile verilebiliyor. Sinem Hocam sizin dediğiniz gibi. Yani diyelim ki işte 07-11 Mayıs virgül Antalya gibi bilgiler de verilebiliyor.
Anladım hocam şimdi. Tamam hocam, teşekkürler.
Rica ederim. Yani onları o bildirilerle ilgili kısım ilgili örneklerim vardı ama buraya almamışım. Onu da alsaydım daha iyi olabilirdi, evet dediğiniz gibi. Yine de katkınız için teşekkür ediyorum. Onu da tamamlamış olduk sizin sayenizde. Evet, var mı başka sorumuz sevgili arkadaşlarım? Şunu toparlamak amaçlı olarak şunu söyleyeyim. Kaynakçayı kesinlikle ezberlemiyorsunuz. Böyle bir şey <laughs> yapmayın lütfen. Bazıları diyor ki hocam bu nasıl ezberlenecek falan <laughs> diyenler oluyor bana. Böyle bir şey yok. Sadece biz makale yaza yaza, kitap yaza yaza, makale yaza yaza, kaynakça göstere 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 bir de APA 7'ye alışa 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 bir süre sonra bazı şeyler oturuyor sizde. Ama unuttuğumuz olmuyor mu? Oluyor. Ne yapıyorum? İşte APA 7 ile ilgili bir kaynak duruyor. Onu açıyorum. Ha, burada böyle gösterilmiş diyorum. Ona göre ben kendi şeyimi, kendi makalemde veya kendi çalışmamda o kaynakçamı düzenliyorum. Kesinlikle ezberlemeye gitmeyiniz ama bir format olarak şunu söylemeye çalıştım kurallar içerisinde veya burada. Dikkat ettiyseniz özellikle metin dışı kaynakçada, şu anda metin dışı kaynakçayı konuştuğumuz için şöyle söyleyebilirim. Bir şeyin başlığı italik olur mantığını güdüyor APA. Yani geçmiş şeyler, sürümleri de böyleydi. Şu anda APA 7 de böyle. Dolayısıyla mesela makalede makalenin başlığı değil, derginin başlığı italik olur. Kitapta kitabın başlığı italik olur. Bölüm yazarsanız bölümünüzün başlığı italik olmaz. Yine kitabın başlığı italik olur. Biraz önce nasıl göstereceğimi söylemiştim. Hatta yine o sayfaya.
Şurada galiba. Evet, pardon şu. Şurada olduğu gibi kitaptaki bölüm yazarısınız. Bakın sizin başlığınız değil, kitabın başlığı italik oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Yine bildiriniz basıldıysa bir kitapta bildirinizin başlığı değil, yine o bildiri kitabının başlığı italik oluyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Evet, Orhan Hocam.
Hocam ben de tezlerin kaynakça gösterilmesiyle ilgili bir sorum olacaktı da bu hocam tezlerin aynı şekilde isimlerini yazıyoruz. Bir de sonuna doğru hani üniversite ismi ve enstitü ismi gördüm ben de hocam. Bazılarında sadece işte Erciyes Üniversitesi yazmış, Kayseri yazmış. Bazılarında ise enstitü ismini de yazmış. Bunun hangisi doğru olur hocam APA açısından?
Şimdi orada da şu uyarı yapalım yine. Yani tezin ismi italik olacak. Çünkü tezin bir başlığı vardır. O tezin başlığı italik olacak. Orada hemfikiriz yani. Neresi italik olacak hocam? Tezin başlığı italik olacak. Yani öğrencinin ismini yazdık. Yani işte Çalışkan O 2022 dedik diyelim ki. Tezin başlığını italik olarak verdik. Ondan sonra yani geniş bir şekilde söylememiz gerekirse atıyorum Erciyes Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü diye yazmamızda fayda var. Hangi enstitü ve hangi üniversite olduğunu göstermemizde fayda var. Ama bazen daha kapalı verilebiliyor Orhan Hocam ama açmamızda fayda var. Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Evet sevgili dostlar, <coughs> kaynakçayı konuştuk. Kaynakçayı APA 7 üzerinden konuştuk. Bu oturumda önerilerden sonra gelen artık bitirirken kaynakça kısmını, metin dışı dediğimiz kısmı nasıl oluşturabileceğimiz üzerinde bazı örnekler üzerinden, APA 7'nin bazı örnekleri üzerinden durumu konuşmaya çalıştım. Dolayısıyla APA 7'de yine aklınıza veya kafanıza takılan şeyler olursa bu video yayınlandıktan sonra, izledikten sonra yorum kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.